Meyyit için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte Allahu Ekber. Allahümme şahidina ve gaibina ve zakirina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Tamam. Rabbim Peygamberimizin şefaatine kendisini nail eylesin inşallah. Ben 41 yıldır şehadet ediyorum ki o iyi bir Müslümandı, iyi bir mümindi. Sizlere de soruyorum, İsmet Uçma kardeşimizi nasıl bilirdiniz? İyi bir Müslüman, iyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul buyursun. Lütfen haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul buyursun. Sayın Cumhurbaşkanım, uzun yıllardır yol arkadaşlığınızı yaptığınız değerli merhum İsmet Uçma abimizle ilgili duygularınızı mutlaka almak isteriz. Mikrofonu sizlere arz ediyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, hanımefendiler, özellikle şu anda musallada bulunan ve Rabbimize uğurlayacağımız İsmet Uçma kardeşim, Uçma ailesi olarak Cemal kardeşimle yaklaşık 40 yılı mütecaviz bir kardeşliğimiz var. İsmet'le hakeza ona yakın bir kardeşliğimiz var. Dava ve yol arkadaşlığımızda Hakikaten hiç mi hiç sapma yapmamış, hep el ele, omuz omuza, gönül gönüle bu yolda yürüdük. Ve özellikle de az önce Diyanet İşleri Başkanımın da ifade ettiği gibi işaret yayınlarıyla zaten hak ve hakikati işaretleyen eserler manzumesini ve bunun yanında tabii düşünce, fikir hayatında özellikle de bunları işaret eden bir kardeşim olarak bu yolda omuz omuza yürüdük. Gerçek manada yol ve dava arkadaşımız oldu. Ve bu yol dava arkadaşlığımızda Rabbim bizleri aynı şekilde inşallah sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında da haşru cem eylesin. Estaizu billah, bismillah, küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tatacaktır. Bu bakımdan tabi İsmet kardeşimiz de bu ilahi emre ittibaen şu anda hak yolculuğuna uğurluyoruz. Tüm ailesine sabırlar diliyorum. Camiamıza sabırlar diliyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. İnşallah bizler de birlikte haşr-ı cem oluruz. Dua ve temennisiyle ruhi için El Fatiha.
Allahümme salli ala.
Uçma Beyefendinin naaşını Karacaahmet Kabristanlığı'na defnedeceğiz. Gelmek isteyen cemaatimiz için Üsküdar Belediyesi'nce servis araçlarımız mevcuttur.